Ne, ne korkunç bir durum.
Eğer gerçek suçlu bulunamazsa bize ne yaparlar?
Cezası ölümdür.
Yok canım.
Şüpheyi ortadan kaldırmak için suçluyu bizim aramamızdan başka çare yok çocuklar.
Peki ama buradan nasıl çıkacağız?
Ah! Ha? Miguel! Teşekkürler. Çok iyisin Miguel.
Ah! Lütfen kaçın buradan. Ne? Lütfen kaçın gidin diyorum size. Lütfen.
Hayır, kaçmam. Ben gerçek suçluyu bulmak istiyorum. Suçluyu bulup vazoyu geri almalıyım. Annenle baban için çok değerli bir armağanmış değil mi Miguel? Bu durumda buradan kaçıp gidemem. Bu doğru olmaz Miguel.